Merhaba, ben Osman Usta, Osman Avcı. Yeni Ortaklar Hidrolik Direksiyon Yetkili Servis sahibiyim. Size yeni yapmış olduğum makineyi tanıtmak istiyorum. Aynı zamanda makinenin tanıtımla beraber icat olma sebebini de söylüyorum. Bir müşterimize aracını tamir ettik. Biz de suç olmamasına rağmen bize çamur attı. Biz de bu makineye ihtiyaç duyduk ve makineyi geliştirdik. Umarım kullanıcılara faydalı olur. Kısacası hareketlerini size göstereyim makine üzerinde. Bu şekilde ön takımdaki sıkılığı görüyoruz. Ön takımda sıkılık var mı yok mu? Şu hareket bunu test ediyor. Diğer fonksiyonları araçtan sonra göstereceğim size. Barış'ım burası yeter. Şu anda size aletin fonksiyonunu tarif edeceğim. Bu hareketle ön takımdaki boşluğu görüyoruz. Bu şekilde noktadaki boşluğu görüyoruz. Aynı zamanda aracı göre dağıtmak için kullanıyoruz. Aynı şekilde bu da aynı pozisyon. Bu da aynı mantık. Bu da tekrar ön takımdaki sıkılık kontrol etme şekli. Bir saniye. Şu anda burada sıkılığı sağ üzerine göreceğiz burada. Şu anda ön takımın sıkı olduğunu söylüyor. Bıraktığım zaman sıkının olmadığını söylüyor. Ama aynı zamanda karşı yönde sıkının olmadığını söylüyor. Hizmeti bu.